Evet çocuklar, uzunluk ölçüleri 4 testindeyiz. Birinci sorumuz 0 tam binde 16 kilometre kaç metredir? Metre arıyorum. O zaman neydi? Kilometreden metreye hatırlayalım. Kilometre, hektometre, dekametre ve metre. Kaç basamak? 1, 2, 3 basamak iniyorduk. O zaman 3 tane 10 ile çarpıyorum. Yani 1000 ile çarpıyorum. 0 tam binde 16 kilometre ne yapar? 16 kilometre yapar. Yani cevabımız A şıkkı. İkinci sorudayım. 1250 metrelik bir yürüyüş parkurunda her gün bir tur yürüyen Emel 5 günde kaç kilometre yürümüş olur? Bir günde 1250 metre yürüyor. 5 ile çarptığımda 6250 metre yürümüş oluyor. Ne zaman? 5 günde. Kilometre istediği için kilometreye çeviriyorum. Yani 1000'e bölüyorum. 1, 2, 3. 6 tam %25 kilometre yürümüş olur. Yukarıda verilen dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarından kaç santimetre uzundur? Santimetre dediği için bir kısa kenarını ne yapalım? Santimetreye çevirelim. 0 tam onda 5 metre. 100 ile çarpıyorum. 50 santimetre yaptı. Uzun kenarım 100, kısa kenarım 50. Ne kadar fark var? 50 santimetre fark var. Dördüncü sorudayım. Benim boyum 152 santimetredir demiş Deniz. Can da diyor ki benim boyum ise 1 metre 65 santimetre. Peki o zaman Can'ın boyu 1 metre 100 santim, 65 daha var. 165 santimetre Can'ın boyu. Can Deniz'den kaç milimetre daha uzundur? 165'ten 152'yi çıkarıyorum. 13 santimetre yaptı. Dikkat edin, santimetre bulduk. Bizden ne istiyor? Milimetre. O 13 santimetre, bir basamak daha indim. 130 milimetre yaptı. Cevabımız C şıkkı. 2 metresi 64 lira olan kumaştan 50 santimetre alan bir kişinin satıcıya kaç lira ödemesi gerekir? 2 metre 200 santimetre. 50 santim istediğine göre 200'ün kaçta kaçı? 4'te 1'ine ihtiyacımız var. O zaman 64'ü de ne yapıyorum? 4'e bölüyorum. O da ne yaptı?
16 lira yaptı. 50 santim 200'ün 4'te 1'i olduğu için 64'ün de 4'te 1'ini ödeyecek 50 santim 16 lira. 6. sorudayım. 17 metre 5 santimetre milimetre soruyor. 17 metre 1000 ile çarptım 17.000 milimetre. 5 santimetrede 50 milimetre ne yaptı? 17.050 milimetre yaptı. Yukarıda verilen eşitliklerden boş bırakılan yerlere gelmesi gereken uzunluk ölçü birimi sırasıyla hangileridir diye söylemiş. Hemen bakıyorum. Şimdi santimetre, bakın 9'dan ters düşünün. 9 santimetreyi ne yapmış? 100'e bölmüş. 100'e böldüğüm zaman ne olmalı? Metre olursa eğer 2 basamak inmiş olur. Aynı şekilde bakıyorum. Ne yapmış? 0 tam binde 107 iken 107. Ne yapmam lazım? 1000'e bölmüş ki virgül olmuş. Biz ne zaman 1000'e bölersem olacak? Milimetre yukarıya çıkmam lazım böldüğüne göre. Milimetre olursa olacak. O zaman metreye milimetre olacak. Cevabımız B şıkkı. Yukarıda verilen eşitliklerde boş bırakılan yerlere sırasıyla hangisi gelmelidir? Kilometreyi metreye çeviriyorum. Bir 10 ile çarptım. Virgülden kurtuldum. Hektometre, dekametre, metre. 300'e 46 milimetre, santimetre bir basamak yukarıya, sağdan sola bir basamak, 4,6 santimetre. Cevabımız D şıkkı. Yukarıda verilen uzunlukların küçükten büyüğe doğru sıralanışı hangisidir? Bakalım. Şimdi santimetreye çevirmek daha kolay. O yüzden 2 metre 200 santimetre yapar. 0 tam %25 metrede 25 santimetre yapar. 2 basamak indim, 100 ile çarptım, virgülden kurtuldum. Hangisi küçük? 25 santimetre. Yani 0 tam %25 metre daha küçük. O zaman C'yi ve D'yi eledik. Ondan sonra ne var? 200 santimetre daha küçük. Yani 2 metre. En büyük olan da 205 santimetredir diyoruz. 3 metre yüksekliğindeki bir ağacın boyu kaç santimetredir? 1 metre 100 santimetre. Artık bunları ezbere biliyoruz değil mi? 3 metre 300 santimetre.
Nami'nin boyu 1 tam %47 metredir. Derinliği 162 santimetre olan havuzun yüksekliği Nami'nin boyunu kaç santimetre geçer? Santimetre istediğine göre şunu santimetreye çevirelim. 1 tam %47 metre 100 ile çarptım. Virgülden kurtuldum. 147 santimetre yaptı. Derinliğimiz ne kadar? 162 santimetre. O zaman 162'den 147'yi çıkardığımda ne yapar? 15 santimetre yapar. Evet. 12. sorudayım. 3 tam onda 6 metre uzunluğundaki balkona 3 sıra çamaşır ipi asmak isteyen Sibel Hanım 120 santimetrelik ip yumağından kaç tane satın almalıdır? 3 tam onda 6 metre uzunluğundaki balkona. Şimdi 3 tam onda 6 metre uzunluğunda balkonumuz var. Santimetre dediği için santimetreye çeviriyorum. 360 santimetre yaptı. Bu 360 santimetre. Bizim ipimiz kaç santimetrelik? 120 santimetrelik. 120'ye böldüm. Ne yaptı? 3 yaptı değil mi? O zaman cevabımız kaç tane almalıymış? 3 tane almalıymış. Geldim. Metre fiyatı 60 lira olan perdeden 3 metre 75 santimetre alan. Şimdi 1 metresi yani 100 santimetresi 60 lira. Şimdi bizim metrede sıkıntımız yok ama 75 santimetre olduğu için 75'i nasıl yazabilirim ben? 3 çarpı 25 diye yazabilirim. O zaman 100'ü 25'e böldüm. 4. Yani 4 kat var burada. Yani 4'te birini ihtiyacımız var. 100 santim 60 liraysa 100'ü 4'e böleceğim. O zaman 60'ı da 4'e böldüm. O da ne yaptı 60'ı 4'e bölünce? 15 yaptı. Tamam. 15 lira buradan gelecek. Şimdi pardon, 4'te 1'i 15 lira. 75 santime ihtiyacım olduğu için 3 çarpı 15, o da ne yaptı? 45 lira 75 santimetre ödeyeceği fiyat. 3 metreye ödeyeceği fiyatta metresi 60 lira olduğu için 3 çarpı 60'tan 180 lira da bunu ödeyecek. Topladım 225 lira ne yapacak? Bu perdeye para ödeyecek. 15. soruda, pardon 14. sorudayım. Eşit aralıklarla bir hat boyunca 5 tane ağaç fidesi dikildiğinde A ve B noktaları arası 540 cm olmaktadır. Her iki ağaç fidesi arası kaç metredir? Şimdi şurası 540 santimetre. Aralıkları buluyorum. Bakın kaç aralık var? 1, 2, 3, 4. O zaman biz 540'ı ne yapacağız? 4'e böleceğiz. 4'e böldüğümde 135 santimetre yaptı. Bizden ne istiyor? Metre istiyor. O zaman 135 santimetreyi metreye çeviriyorum. Yani 100'e böldüm. 1 tam %35 metre yaptı. Cevabımız C şıkkı. Bir salon perdesinin 1 metresini dikmek için 3 metre perde kumaşı gerekmektedir. Şimdi 1 metre için 3 metre kumaş almamız gerekiyor. 500 santimetre ne yapar? 5 metre yapar. O halde 5 metre için 5 kere 3 15 metrelik neye ihtiyacımız var? Kumaşa ihtiyacımız var. Bizim kumaşımızın metresi kaç lira? 30 lira. O zaman 15 çarpı 30 o da ne yaptı? 450 lira ödemesi gerekiyormuş. Peki çocuklar, uzunluk ölçüleri 4. testimiz bu kadar. Sonra görüşürüz.